Mersin Büyükşehir Belediyesi Gülnar Koordinasyon Şube Müdürlüğü ilaçlaması olarak Gülnar halkımıza daha sağlıklı, daha güzel bir hizmet sunabilmek için gece gündüz hizmetteyiz. Olabilecek hava şartları koşulunda larva, haşere, sivrisinek, uçkun her türlü mücadelelere gece ve gündüz aralıksız devam etmekteyiz. Bölgelere göre, hava sıcaklıklarına göre 15 güne bir, 10 güne bir genellikle havuzdur, logardır, derelerimizdir, bu tür yerlere ilaçlıyoruz.
Vallahi biz Büyükşehir'den, şube müdürlerimizden hepsinden memnunuz. Bir dediğimizi iki yapmıyorlar. Telefon açtık mıydı geliyorlar. Bizim işlerimizi hallediyorlar. Hepsine teşekkür ediyorum. Mezarlık olsun, öbür parke işleri olsun, hepsinde yardımcı oluyorlar. Biz memnunuz. Vahap Başkan'dan memnunuz. Bir muhtar olarak gurur duyuyorum ben Büyükşehir'le.
Şöyle söyleyeyim, ilaçlama konusunda çok memnunuz. Zamanında, gününde gereken önlemler alınıyor, ilaçlar atılıyor. O konuda çok teşekkür ederiz Vahap Başkanımıza. Onun dışında Büyükşehirimizin bağlı bu caddelerde zaten görüyorsunuz makinemiz var. Yollarımızı süpürüyor, temizliyor, suluyor. Onun dışında mezarlık konusunda gerçekten çok iyi çalışıyorlar. Hani daha yeni mezarlığımızın bakım yaptırdık, yeni yollar yaptırdık. Mersin Büyükşehir Belediyesi ilçemize değer kattı gerçekten.